Said Nursi'nin 80. bedenimdeyim sözüyle diyor ne kastediliyor? Bunu biraz açar mısınız?
Şimdi diyor 80. bedeninde olduğunu iki ayrı yerde söylüyor Said Nursi. Bir gençliğinde söylüyor, bir de yaşlılığında söylüyor. Eski Said de söylemiş, yeni Said de söylemiş, evet. Diyor ki, bakın Said Nursi, bakayım nerede söylüyormuş. Bu sadece bir tanesinden anlıyor. O tüm konuşmaları bizim sitede vardır, orada görürsünüz. İşaratta geçiyormuş bu. Bu kitapta, bu Aracılık ve Şirk kitabında var ama bize bir itirazda bulunmuşlardı, işte Said Nursi bunu kastetmiyor falan diye. Bunun tamamını yazmışızdır şeyde. Ondan sonra kimse de ses çıkarmadı. Diyor ki ben bu anda 80 Said'in özü olarak ortaya çıkmışım. 80 Said'in özü. Şimdi şeyde Tevrat'ta bakarsanız ilk insandan günümüze kadar 5600 sene geçtiği iddia ediliyor. 5680'e bölerseniz 70 ediyor. Zaten ilk insanda kendisi olduğuna dair şeyler var. En son ilk, yani her türlü şey kendisinde olduğuna dair ifadeler var burada. Bu kitapta onlar var, hepsini görürsünüz. Ben bu anda 80 Said'in özü olarak ortaya çıkmışım. Onlar zincirleme şahsi kıyametler ve zincirleme tenasüh. Tenasüh ne demek? Reenkarnasyon. Yani bir ruh göçü. Ruh göçü. Yani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Tenasüh ile çalkanlanıp beni şu zamana fırlatmışlardır. Şu Said 79'u ölü ve bir konuşan canlının özetidir. 79 tanesi ölmüştür diyor. 79 Said. Eğer zamanın suyu donup dursa ve farklı bedenlerde ortaya çıkan Saidler, yani o farklı bedenler, o ölmüş olan bedenler farklı. Hepsi bir araya getirilse diyor, birbirini görseler ciddi farklılıktan dolayı birbirlerini tanıyamazlar. Şimdi diyorlar ki işte yılda şu kadar hücre değişir. Bu bunu kastetmiştir kardeşim. Hücre değişir. Geçen sene beni gören bu sene tanıyamıyor mu? Birbirini tanıyamazlar diyor. Ben o bedenlerin üstünde, o bedenlerin üstünde değişik bedenler olduğu için yuvarlandım. İyilikler ve lezzetler dağıldı gitti. Sıkıntı ve üzüntüler birikti kaldı. O konak yerlerinin her birinde ben bendim.
Ölümümden sonra gelecek konaklarda da yine ben ben olacağım. Yani şu anda da yaşayan Saidler var demiş oluyor. Şimdi 81. beden devam ediyor demiş oluyor. Ya da 82 artık bilmiyorum. Bu konak yerinde yani vücuttaki hücreler nasıl yılda iki kere vücuttan ayrılıyorsa ben de o şekilde elbise değiştiririm. Yani vücuda elbise diyor, elbise değiştiririm diyor. Yırtılmış Said'i atar, yeni Said'i giyerim. Evet. Ne diyordu soruda?
Türkiye'de yeni bir İsa mı oluşturuluyor?
Yani bunu her zaman oluşturuluyor. Zaten kendisi bir beklenen Mehdi olduğunda söylüyor, İsa olduğunda söylüyor, onu ayrı ayrı ayrıca söylüyor. Yani bu kitapta hepsi var. Evet.